Ben, ben Deniz'i seviyorum.
<laughs> O zaman, o zaman ben seni sevmiyorum.
Ben Bekir abi ben seni seviyordum aynen. Short girecek o.
Oğlum her yerden ses geliyor amına.
Ben ses kasamıyorum.
Gel lan buraya amına. Gel glocklayacağım oğlum seni. Sen glocklandır. Bana sal, bana sal.
Short'ta, short'ta dur. Abi oyunum kasıyor.
Zula kazandı.
Oğlum T K attı adam.
Adam T K attı amına koyayım.
Gerizekalı bir sus ya. Sen çok konuşuyorsun.
Bomba bölgelerini koru.
Sen çok konuşuyorsun. Ya sen çok konuşuyorsun ya.
Ya gene bana vurdu orospu.
<laughs>
Gökhan abime vuran beş dakika yaşayamaz kardeş.
En, en güçlümüzü öldürmeye çalışıyorlar.
Tünel.
İki kişi.
Abi siz bir ara bir anda birilerini öldürüyorsunuz, nasıl oluyor? Bir bakıyorum bak
Onlar da bilmiyor ki.
Kanka. Gökhan abi yardıma geleyim mi amına koyayım?
Ananı. Otopark. Bir tane de bir tane de şey. Tam bir tane de şeyin başında. Neydi onun ismi? Hmm, tünelin başında. Tünel tünel.
Yarramın başında.
Hani abi? Aha dur. Lan bıçak atacaktım.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum adamlar. Deniz ekran kaydı, kayıt aldın mı? YouTube'a harbi harbi YouTube'a ciddi ciddi atacağım mı?
Ya nasıl amına?
sınıf sınıftakilere saplamak.
Evet.
Lan kes amına kodumun çocuğu.
Info info info.
Abi A vardı.
Aa, nasıl ölmedi?
Bir, bir mit var, mit var, mit var.
Oha.
Gökhan abi önünde abi, sağında. Git vur onu.
Abi
Ya oğlum
Short.
ben de ışınlanıyor adamlar.
info versenize.
Short, short.
Aa. La biri site demiyor ki abicim, böyle olmaz bak kusacağım ha.
Kanka short diye bağırıyoruz amına koyayım, duymuyor musun?
Bomba kuruldu.
Gökhan abi önünde.
Adam site'den çıkıyor abi.
Yakında solunda.
Abi susun.
Bomba at. Long kaçtı abi. Bir tanesi. Bir tanesi L'de abi. Atla aşağı.
Ah.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çalıştığına değil, çalıştığına. Geri zekalı.
Kardeş ben ben benim Türkçem böyle amına koyayım. Sana ne?
Tamam sen, ben sen ben mağara adamıyım diyorsun.
Evet. Var mı?
Yok.
Uganda Uganda.
İtiraz olan.
Info.
Double door'da sıkışıyoruz.
Ya nasıl ölmüyor ya?
İki kişi.
Double door.
Daha adam görmeden maç bitiyor lan.
Mid'den gidiyor mid'den. Deniz dal. Onunki. Aha. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Şu kral tacını bizim takımdan birisi alsın da.
E tabii ki ya.
Alacağım ben alacağım sonra rahat ol.
Salak mısın amına koyayım? Short başında adam var. Canı çok az.
Ben ne yapıyorum ya?
Ve benim de canım çok az. Ne yapıyorsun sen ya?
Ben dalıyorum. Abi şunlar.
Aa, altı canı var. Beyze.
Gökhan abi taplarız da.
Abi arkandaki adamı nasıl görmüyorsun?
Karanlık. Karanlık, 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 karanlık.
Zula kazandı.
Daha,
Ya salak amına koyayım ya.
Bomba bölgelerini koru.
daha iyi, daha iyi, daha iyi. Puan kasıyoruz.
Ya siktir git.
Re
Bir el daha rövanş atarız. Favela'da.
relax, relax. Abi kısa başı bombayı da kısa başına düştü.
Base, e, base, e, tünel, hepsi tünel.
Öldüm.
Alt tünel.
Cami önü. Cami önü. Arda önünde.
Lan öl.
Solda Arda. Solda Arda.
Aa.
Canı elli iki.
Tünel var, tünel var, tünel var.
Traktör arkası.
Peki.
Canı elli iki onun Deniz. Arda onun canı az. Çok az hem de. Öldü.
Tünel de ikisi de tünel.
Bomba kuruldu.
Arda. Arda bunları alamazsan seni alırım. Ama karım olarak. Arda dünden razı zaten. Koşuyor şuna bak.
Bir tane kırık.
Gladio kazandı.
Arda abi İstanbul'a gitti geldi paslanmış ya abi. Atalım klanına.
Bomba bölgelerini
Bence de haklı.
Ben paslamadım da o çocuk,
koru.
Hiç-
o adam orada amına şey eğimi vermiş beni bekliyor.
<laughs>
Ben ne yapayım amına? Pikleseydim keşke.
Dalga adama da, adama dalga geç.
Kanka A'dalar bu arada. A'dalar bu arada. Hiç B'ye bakan yoktu.
Ya ben ben de adam ışınlanıyor ya.
Gökhan abi info versene amına koyayım B'deler diye.
Tünel var, tünel var, tünel var.
Bir şey diyeceğim Bekir abiyle adamlar.
Lan nasıl ölmüyor?
Gökhan abi tünel sen de ben gidiyorum amına koyayım.
Abi ışınlanıyorlar, ben de ciddiyim bak öleceğim. Önümdeki adamı vuramıyorum ağzına tüküreyim.
<coughs> İki tünel canı on. Canı on. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Aa, al tünel, al tünel, al tünel, al tünel.
Ya. Alt
Kral tacı.
Bunu var ya.
tünel üçte çıktı.
Denize sokayım. Tabii böyle.
Geldi Bekir önünde.
Short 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 short. Short. Bu short da short.
Abi ses kasamıyorum, info ver. Ses kasamıyorum, info ver.
Kısa da geziyor.
Geldi kısa.
Geldi. Aşağı gitti Bekir.
Tamam sus. Alt tünel girdi. Üstüne çıktı.
Bak bir.
Öldü.
Ya Bekir abicim bir dursana.
Zula kazandı.
Hasar verip bıç atacaktım. Niye böyle yapıyorsun?
Siktir lan, arkasından silah sıkıyor adamın.
Bomba bölgelerini koru.
Atmaya da bilirdim ama olsun.
<coughs> Canım sağ olsun.
Evet.
Ya benim internete ne oldu? Oh, oh man. <laughs>
Olabilir.
<laughs> Eyvah eyvah geri geldi.
<chuckles>
Bunlar, bunlar iyi duysunlar bunlar.
Agalar. Kanka maçın başında bu arada oynadım, baktım oynayamıyorlar amına koyayım. Saldım ben.
Kısa iki kısa başı iki kısa.
Çocuklar kill alsın kendilerine, K D kalsınlar ya.
Tamam. Bir tane daha var, bir tane daha var orada, bir tane daha var orada.
Aranızda turşuyu çok seven var mı?
Helal.
Ne turşusu lan, bir sus amına koyduğum.
Hıyar turşusu.
Nerede bu?
<laughs>
<laughs> Süleyman susar
Yapmayın lan
Susun.
mısın ben mi atayım?
çocuğu.
Tamam helal.
Ya önünde işte, vur amına koyayım ya.
Zula kazandı.
Alt tarafı.
Hey, çocuk gene çıktı amına koyayım.
Çocuk amına.
Ayıp ya.
Deniz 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 dediğimi duydun mu peki birader? Maçın başında oynadım. Baktım oynayamıyorlar amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Saldım bari çocuklar K D kassınlar.
Çok
Yalan yalan söylüyor. Oynayamıyor ya bir, bir bahane uyduruyor.
Siktir lan bok. Maç başında sikiyordum, görmedin mi?
Deniz sen ekranı açabiliyor musun lan Deniz?
Saldım amına koyayım.
Deniz ekranı açabiliyor musun?
Ya ben abi
Ya bu Arda abinin
attım kısa bombasını, attım kısa
niye bu kadar
ekranı çok kasıyor
bombasını.
ışınlanıyorlar ya?
ya.
Deniz bir tık çaldım kanka. Şey Arda kusura bakma bebeğim. Aşkım bir tanem
Ötüyor.
Bombayı side side side.
dostlarım.
Alo side alo.
Evet. Ya tamam amına koyayım, öldü işte.
Tutar mısınız Bekir Bey? İnfo veriyorum.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Ben bunu harbi hocanın yanında dinle izleteceğim mi lan bunlara?
Bombayı kur ve patlat.
Koş lan be, koş lan be Mokoko.
Oğlum ama bir sürü geğirme falan var amına.
Yemin et.
<chuckles>
Ya ne gerek var ha.
Abi gö- abi kulaklarım paslı sinsin.
Kanka bir sürü küfür var bu arada.
B boş bu arada, haberiniz olsun.
Şimdiden hoca ne hocası? Hoca ne hocası? Deniz. Tamam şimdiden Deniz'in öğretmeninden özür diliyorum.
Bomba kuruldu.
Öğretmenler kutsaldır.
Ee, lastik var dokuz. dokuz canı.
Be
Öğretmenler kristal gibidir.
Abi bak internetini yiyeceğim şimdi.
Bekir abi o dönüş.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Ya bir sus amına siktiğim ya. Sen ne bilirsin?
Burada.
Al ya altmış altı can var.
Eyvah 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 eyvah.
Kaç kaç zaman oyna.
Kanka ben zaten daşak geçiyorum. Evet, nereden bildin?
Bıçak at bıçak at. At at.
<laughs> Boom.
Zula kazandı.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Aynen ya. İlk elim olmasına rağmen o hiç zorluk çekmiyorum.
Oo. Kanka adam adamın beş altı kili var.
Hamza sen benim yayınımı izliyor musun, kapatayım mı?
Fazla zorlamayın amına koyayım. Kimlerle savaşıyorsunuz? Siz kendinize gelin ya.
Hamza.
Ya anayı ben...
Ben ben şahsen bu kadar kudursam amına koyayım.
Ya site'da can otuz altı ya.
Yani hadi oğlum. Hadi gel gel gel. Gel lan gel. Hadi.
Oo.
Makoko ne oluyor Makoko?
Kapıda iki kişi. İkisi de, ikisi de kapıda. İkisi de. İkisi de B kapıda. İkisi de B kapıda. Mid geldiler. Mid mid.
Tamam.
Tamam vurma, bıçak atacağız.
O bir tane daha var, bir tane daha var.
Vurma, bıçak atacağız.
Zula kazandı.
Kanka ne yapıyoruz biliyor musun?
Bombayı kur ve patlat.
Botlarla olmuyor bu el ya.
A-Long'lar hepimiz çok hızlı koşuyoruz. A-Long'lar hepimiz çok hızlı koşuyoruz. Ölmekten korkmayın. Bir şey olmaz ölürsek. Gel gel gel
Ölmek var,
Ya maçı
gel.
dönmek yok.
kaybederiz diye korkmayın. <laughs>
O B giden dingilin ben ta amına koyayım.
Eyvah bombaya öldüm. Orospu çocuğu ben bombaya öldüm.
Aa, plant.
Abi ne yapıyorsunuz?
Aa, plant.
Koşmuyorsun amına koydum. Koşsan ölmeyeceğiz. Traktör arkası.
O B sen niye Deniz'e B'ye gittin Deniz?
Aa. Ya bir tane daha plant varmış abicim bak yanlış info veriyorsun. Ya Bekir abi utanmasan ağzından sıçacaksın ya.
<laughs> Bekir abin öyle.
Bak dingil şeye verdi şu an. Tekrar atacağım. Eee.
Merhaba.
Sen kimsin la?
O kim lan?
Sen kimsin la?
Yeni birisi geldi.
Karşı takımdan mısın?
Kimsin oğlum sen?
Yok yok onlardan değil.
Bilmiyorum abi.
Ee, o zaman.
<laughs>
<laughs>
Ayıp oldu ama.
Mal amına koydum malı.
Gladio kazandı.
Deniz bir de bunu yayınlayacaksın. Allah belanı vermeye senin.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum adam utanır lan.
Mokoko on beş kili geçmezsen klan atılıyordun aslanım. Aferin.
Ya abicim ya ilk elim olmasına rağmen sen düşün.
<laughs> Harbi lan oğlum Bekir o zaman Deniz'le sen atılıyorsun amına koyayım. <laughs>
Ya o
<laughs>
Ya mid pusmuş ya.
sadece Mokoko için geçerli.
Mid kapı solda direkt.
Abi şey traktör arkası, traktör arkası.
Şurada mı Gökhan abi?
Öldü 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 öldü.
Aynen orada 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 orada.
Öldü o plant.
Onu niye vurmadın Arda?
Kardeş. Beni bir kere vuramazsan ikinciyi yakalayamazsın. Bunu da bil ha.
Middeydi middeydi middeydi. Mit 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 mit.
O da midde kapının arkasına pusuyor. Kapının arkasına pusuyor.
Aynen aynen aynen.
Kur kanka.
Aynen.
Kur kanka. Tamam kes sesini.
Short'tan gitsin biriniz.
Tamam kes sesini ya.
Bomba kuruldu.
Ne konuşuyorsun ya?
Ya short'tan gitsenize.
Ya vurmayın şu amına kodum adamını ya.
Zula kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Maç.
Çok iyi yalnız ha.
Kes lan amına kodum.
Sen miydin?
Ne bileyim.
Hadi.
Zor. <laughs>
<laughs>
Ya şu şunların klanlarının şeyini atsanıza bana, ben de geleyim oraya.
He.